Abi şu an var ya işportacı gibi değil miyim? Gel gel, ne alırsan 10 lira, ne alırsan 10 lira. Kaynak Kombini serisinin geometri kaynak kombinine hoş geldin. Bu videoda sana piyasadaki bütün kaliteli kaynakların sıfırdan baş üstad Mustafa Yağcı'nın kitaplarına kadar seviyelendirerek, hatta fasiküllerin de nasıl kullanabileceğini vererek, video ders kitaplarıyla beraber bu kitaplar nasıl kullanabilir, bunların rehberliğini sana yaparak, hatta denemelere geçtiğiniz zaman nasıl bir şekilde farklı kombinde kitapları kullanabileceğinizi göstererek sana detaylı bir şekilde anlatacağım. Hangi kaynağı nasıl ve ne zaman kullanman gerektiğini bu videoyu izledikten sonra anlamış olacaksın. Ama şuna dikkat etmeni istiyorum senden. Videoda 66 tane kitap var arkadaşlar ve bu kitapları anlamanız için benim kurduğum sistematiği iyice özümsemeniz gerekiyor. O yüzden lütfen elinize kahvenizi alın, atlamadan zıplamadan söyleyeceğim şeyleri tane tane dinleye dinleye, anlaya anlaya, anlamadığınız yerleri yorumlarda sorarak videoyu izleyin. Ondan sonra seçiminizi buna göre yapacaksınız, tamam mı? Nerelere gitmeniz gerektiğini, nasıl bir sistematik ilerlemeniz gerektiğini işin mantığıyla size çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce şunu söylemem gerekiyor. Her bir kombin videomda söylüyorum. Bu videonun içeriğinde kesinlikle hiçbir şekilde sponsorluk, reklam, anlaşması, ücret vesaire kesinlikle yok. Ve bu video serinin 6. videosu. Diğer branşların kaynak kombinleri serisine açıklama kısmındaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle kitapların yerlerini bir kafanızda oturtmanız için kitapların neler olduğunu anlatmam gerekiyor size. Yukarıda video ders kitapları var fark ettiyseniz. Bir de şurada iki tane video ders kitabı var ama bunlar sıfır olan seri. Burası X small dediğim seviye, burası small seviye, burası medium, burası large, burası da X large seviye, tamam mı? Şurada fasiküllerimiz var. Tam şurada başımızın üstünde Mustafa Yağcı'nın geometri kitapları var ki bunu siz istemiştiniz. Siz istediniz diye ben burada nasıl kullanabilir onun rehberliğini vereceğim arkadaşlar sizlere. Eğer kullanmak isteyen varsa tabii. Şu tarafta deneme ve farklı konsepte kullanabilecek, hani sizin geometrideki bazı açıklarınızı kapatabileceğiniz farklı sistematiği olan kitaplar ve burada da rasyonelin fasikülleri var. Aslında rasyonelin fasiküllerin şurada olması gerekiyor. Çünkü fasikülleri ben buraya koydum konu anlatımında kullanmak için aslında. Buradaki seri güzel. Şimdi bak, bütün seviyeler beni lütfen dikkat ediniz. Buradaki seviyelendirmeyi yaparken içerisindeki soruların seviyesine ve bunların adetlerine göre aslında sıralama yaptım. Fakat her kitabın içerisinde kolay dediğim soru var. Şimdi o yüzden burada soruları ilk önce bir seviyelendirmemiz gerekiyor. Bakın ÖSYM'nin sınavlarında ya da piyasadaki kaynaklarda 4 tip soru var. Birinci tip soru kazanımı iyice kavramanız için sorulan standart, klasik dediğimiz soru tipleri ki bunları ilk başta zaten iyi bilmeniz gerekiyor. İkincisi bu klasik soruların daha zor olan versiyonları. Yani zorlaştırılmış klasik sorular var. Üçüncüsü yeni nesil soruların kolay hali. Yani ikilik ya da birlik soruları yeni nesile çevirdikleri soru tipleri.
Dördüncüsü ise başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz özgün, farklı kurgulanmış soru tipleri. Bu dediğim 4 soru tipinin birincisi neredeyse bütün kaynakların içerisinde var arkadaşlar. O yüzden hani sen atıyorum burada orijinali aldın diye orijinal bu seviye dediği içerisinde komple hani zor soru ya da orta seviye soru var zannetme. Bunun içerisinde birlik dediğim sorulardan da var. Sizin sistematik bir şekilde ilerleyebilmeniz için şu 4 tane soru tipini iyi kavramanız gerekiyor. ÖSYM ise sorduğu sorulara baktığınız zaman şu 4 dediğim hani o özgün, hikayeli, hani bir farklı dediğimiz soru tiplerinden ağırlıklı soruyor. Sorulara bakarsanız çıkmış sorular anlayabilirsiniz oradan. Fakat bu 4'e ulaşabilmeniz için, yani 4 tipinden soruları yapabilmeniz için 3'ü iyice oturtmanız lazım. 3'ü iyice oturtmanız için 2'yi iyice oturtmanız lazım. 2'yi iyice oturtmanız için 1'i iyice oturtmanız lazım. Dolayısıyla geometrinin içinden çıkılamamasının sebebi de tam olarak bu. Biri başlıyor, 2'ye geçiyor, 2'de zorlanınca burada bırakıyor zaten, buraya geçemiyor. Burayı nerede görüyor? Denemelerde görüyor. Denemelerde geliştiği kadarıyla. Bununla yani birinci tiple üçüncü tip hani karıştırarak sordukları soru tipleri var ya, orada birazcık kendini geliştiriyor. Dolayısıyla o kadar yapabiliyor. Ama iyi olan öğrenci bir de kendini geliştirmiştir zaten muhtemelen. 2'de kendini geliştirdikten sonra 3'e geçiyor. 3'ten sonra da 4'e geçiyor. İşte bu 1, 2, 3, 4 dediğim soru kalıplarını, soru tiplerini, soru seviyelerini iyice kafanıza kazıyın. Çünkü video tamamen bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Benim amacım size sırasıyla 1'i oturtturmak, 2'yi oturtturmak, 3'ü oturtturmak, 4'le de noktayı koymak. Şimdi bu dörtlük soruların sayısının fazla olduğu kaynak var. Üçlük soruların sayısının fazla olduğu kaynak var. İkilik birliklerin fazla olduğu kaynaklar var. Dolayısıyla sen buradaki kaynaklardan şöyle bir sıralama yaparken uğraman gereken yerler var. Yani bir noktalar var. İşte burada seçimi yaparken buna göre yapacağız. Burada bir de şunu söylemem gerekiyor. Bir soru bankasında ortalama olarak yani 1600 ile 2000 arasında soru sayısı var. Hani biz ortalama 1800 civarı soru varmış gibi düşünelim. Bak sen günde 20 soru çözersen ayda 600 soru çözersin ki bir kitabı bitirebilmek için ortalama olarak 3 aya ihtiyacın var. Sadece rutinle. Sen 9 ay boyunca geometri her gün rutin olarak geometri çözersen 3 tane kitap bitirebiliyorsun. Bunun yanında bir de ders çalışması yapacaksın. Günlük rutinin dışında bir de ders çalışması yapacaksın. Hani ya fasikül ya da bir tane video ders kitabı bitirmiş oldun. Etti sana 4. Bu 4 kitapla o üçlük ve dörtlükleri olabildiğince hızlı bir şekilde ulaşman gerekiyor. Dolayısıyla kaynak seçiminde olabildiğince hani bu tarafa ve bu tarafa gelmeye çalışacaksın. Çünkü içerisinde hani bunların da kolay dediğimiz sorulardan var ama eğer ki birlik ve ikilik sorularda çok fazla ilerleyemiyorsan, daha fazla pratik yapman gerekiyorsa bu tarafta biraz daha oyalanıp ondan sonra buraya geçmen lazım. Biraz önce bahsettiğim mantıkla ilerliyoruz çünkü. Biri oturtmadan ikiye geçemiyoruz değil mi? İkiye oturtmadan üçe, üçe oturtmadan dörde kolay kolay geçemiyoruz. Geçsek de bir anlamı kalmıyor. Yani kaynak planlamasını da bu şekilde yapabilirsiniz. 4 tane kaynak bitirecekmiş gibi yapın ama kesinlikle hepsini birden almayın. Çünkü üzerinize baskı yapar, çözemezsiniz, paranız boşa gider. Şimdi devam edelim. Öncelikle konu çalışması yapacaksan iki yolun var. Her zaman olduğu gibi.
Ya fasiküllerden, ki burada Rasyonel'in fasikülleri de var ki burada iki tane seti var arkadaşlar. Bir birinci set, bir ikinci set. İçerisinde toplam 6 tane kitap var. Onu bir göstermiş olayım. Şu tarafta kalmasın yani. Rasyonel'in kitapları video ders anlatımlı soru fasikülleri arkadaşlar. Yine burada tamamı çözümlü mikro orijinalin köyleri var. Yani kendi başına gitmek istiyorsan, ben video ders kitabını ilerlemek istemiyorsam bu alternatifim var. Karekök'ün modüler piramit sistemli kitabı var ve çapın fasikülleri var burada. Ardından daha kolay seviyede, yani ben hiçbir şey yapamıyorum hocam, çok basitten başlamak istiyorum diyenler için ise birisi aktif, birisi Şenol Hoca'nın alıştırmalar geometrisi, bir de Kenan Hoca'nın Zero'su. Kenan Hoca'nın Zero'su hani burayı da burayı da birazcık daha yokluyormuş gibi. Onu söyleyebilirim sizlere. Bir de burada mesela geometri 0 dediğimiz şu kitap var ya arkadaşlar. Bu kitap da içerisinde modüler piramit sistemiyle bir konu anlatımı var içerisinde ve bu kitapta yine hani bu tarafta da kullanabilecek bir kitap. Ekstra olarak bak bunu normalde bu seviyede söylemem ama 3, 4, 5'in kitabı istisna bir kitap arkadaşlar. Çünkü içerisinde konu anlatımı da var ve biraz önce saydığım 4 tane seviyedeki soruları gayet içerisinde barındırıyor. İçerisinde üçgen, dörtgen, çokgen olmasına rağmen 440 sayfalık kitap ki kaldı ki burada en kalın kitap hani Mustafa Yağcılar'ın dışında onlar 600 küsür. Acil'in kitabı içerisinde bütün geometriyi barındırmasına rağmen 460 küsür sayfa var. Bunda sadece üçgen, dörtgen, çokgen olmasına rağmen 440 sayfa var. Çünkü içerisinde farklı şekilde bir konu anlatım da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim onları da sizlere. Yani bak mesela kağıt katlama mantığını ya da kağıt kesme mantığını gibi, hani mesela sözel geometri mantığı gibi soru tiplerini içerisinde barındırıyor. Bunu detaylı bir şekilde incelemesini yaparım. Bu kitap biraz daha bağlayıcı bir kitap olacak burada. Yani bu tarafı ve bu tarafı bağlayan bir kitap konumunu alacağız bunu. Bilginiz olsun. Şimdi eğer ki konu çalışmasını fasiküllerden yapacaksan dediğim gibi şu fasikülleri kullanabilirsin. Burada video konu anlatımlı soru fasikülleri, rasyoneli zaten söylemiştim. Bunun dışında video ders kitaplarıyla, yani Kenan hocamın, Mert hocamın ya da Merkeze Teğet İlhan hocamın kitaplarıyla ilerlemek istiyorsan zaten kamplar var orada. Onun yanında kaynakların soru bankalarını, ya video ders kitaplarının soru bankalarını kullanmak istiyorsan şu şekilde bir kombinleme yapabilirsin. Video ders kitaplarının içerisinde 1 ve 2 tipinden, 3 tipinden sorular var arkadaşlar. 4'ten de birazcık çalabiliyor. Hani o yüzden şu tarafı çok iyi kapsıyor. Yani şuraya kadar sizi getirir arkadaşlar. Buradan da yani bu seviyeden de soruları hafif hafif var. Dolayısıyla onları bitirdikten sonra burayı es geçip hani burayı da şu tarafa da es geçip hani belki bağlayıcı kitabı burada kullanıp ondan sonra bu tarafa da geçebilirsiniz. Fark ettiyseniz kitapları seviyelendirmesini yaparken hani 4 tipinden soruların da ağırlıklı olduğu kitapları biraz daha bu tarafa aldım. Tabi seviyeleri birbirine göre değişiyor. Bu video ders kitaplarının dışında Rehber Matematik Mehmet Hocam'ın da kitapları var arkadaşlar. Onlar burada yok ama onlardan yine oynatma listesini koyarım. Gidip araştırmasını kendiniz de yapabilirsiniz. Video ders kitaplarından hangisini kullanacağınız sizin kendi frekansınıza göredir arkadaşlar. O yüzden mutlaka birkaç video izleyip ondan sonra hangi kitap alacağınızı kendiniz karar verebilirsiniz. Peki atıyorum soru bankalarını tercih etmediniz hiçbir video ders kitabının. O zaman şöyle bir metod uygulayacaksınız.
Konu anlatımından sonra biraz daha kolay seviyede bir kitapla, ki burada bak mesela bu hücreleme mantığıyla ilerler. Bu iki tip seviye vardır. Bunda karma sorular vardır. Etkili geometride de iki tane klasik soru, yani birlik soru, bir tane üçlük soru ya da ikilik soru gibi de düşünebilirsiniz. Tamam mı? Yani oradaki soruların tipleri de o şekilde. Yeri geliyor bazen dörtlük soru da olabiliyor içerisinde ama genellikle bu dediğim ilk üç soru tipinde soru var ki zaten öyle de anlamlı olması lazım. Burayı bitirdiniz. Şimdi burayı bitirdikten sonra orta gruba geldin ya, orta grupta 3, 4, 5 Miray, Toprak, Edu Yayınları ve Karekökler var arkadaşlar. Bunların hani Miray'ın içerisinde böyle pratik notlar da var. 3, 4, 5'i zaten biraz önce bahsetmiştim sizlere arkadaşlar. Konu anlatımı ve çok güzel bir konu anlatımı da var içerisinde. Ve içerisinde 1, 2, 3, 4 tipinden bütün hepsini kapsayacak şekilde soru tipleri de var içerisinde. Toprağın içerisinde iki seviye sorular var. Edu'nun da yine içerisinde yine aynı şekilde ve bu sorular da hani birlik üçlük ya da 1, 2, 3'lük, 1, 2, 3'lük soru tiplerinden yeterince sizi doyuracak sorular var içerisinde. Karekök'ün geometrisi TYT, AYT ayrı. Burada da yine iki seviye sorular var. Bir rutin olmayan bir de normal klasik olanlardan ama 1 ve 2 tipinden soru tiplerini bu da bayağı bir şekilde size hani bol soruyla pekiştiriyor. Onu da söylemiş olayım. İki kitap olmasından anlayabilirsiniz zaten. Tamam mıyız burada? Burada piştik. Güzel geldik buraya. Artık 3 ve 4'lük tiplerde sorulardan daha çok haşır neşir olmanız gerekiyor. Bak açıkçası şurada eğer ki bu taraflardan kaynaklar kullanmışsanız ve 1 ve 2 tipini çok iyi oturtmuşsanız buradaki kitapların 3 ve 4 tipinden, yani orta seviye ve ileri seviye dediğimiz, örneğin burayı komple birlikte vereceğim. Orijinalin mavi ve pembe testlerini, Maestro'nun içerisine serpiştirilmiştir arkadaşlar. Yani soruları böyle baktığınız zaman orta seviyede, çoğunluğu orta seviyede zaten bir tık üzerine çıktığı da oluyor. Böyle zorlayıcı güzel soruları da var. Mesela bilgisayar malda kazanım testleri hariç geriye kalan kısımların ki incelemesini yapmıştık zaten. Yani 900'e yakın o seviyede soru var. Full'ün sadece o sağ sayfalarındaki ve bir ileri seviye testlerinden. 3D'nin o bölüm testlerindeki ilk sayfa değil de arka sayfa ve ÖSYM, birebir ÖSYM artı o tüme varım testlerini yine aynı şekilde burada da, ama buraya geleceğim, şu iki kitaba geleceğim. Metin yayınlarında mesela pekiştiriyorum testlerini üniversitelimle kesin zaten. Yani üniversiteliyim sorularını, buradaki soruları mutlaka görmenizi yine tavsiye ediyorum sizlere de. Hani pekiştiriyorum soruları yine arada hani ikilik, üçlük dediğimiz soru tiplerinden ama birlikleri çözmeden de ilerleyebilirsiniz. Tabii burada iyice pişmişsiniz. Yani birlik ve ikilikte iyice pişmişsiniz, ondan bahsediyorum. Acilin böyle sonlarına doğru zaten zorlaşıyor. Hani orada ayırırsınız. Bir tane testini çözün. Atıyorum dördüncü testini çözün. Baktınız kolay geldi, 7'ye atlayın. Ha zor geldi, tamam dur 6'ya bir bakayım dersiniz. Yani böyle zorluk artarak gidiyormuş gibi bir yapısı var acilde de. Karma testleri var. Barış'ta mesela kazanım bakış dışındaki soru tiplerinin hepsini çözebilirsiniz ki burada da gerçekten çok özgün güzel sorular var. Ya buradaki kaynakların o özgün dediğim soruları zaten burada bayağı bir sizi tatmin edecektir. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman 4'te iyice pişmeniz gerekiyor ya sizin. İyice alışmanız gerekiyor ya. O yüzden bu kitapları 4'te pişmek için kullanın. Ha durum olmayanlar varsa eyvallah, onu anlarım. Birkaç tane kaynakla İşi götürebilir. Fazla kaynak almak isteyen olabilir ama bütçesi olan varsa bu kitapların o dörtlük sorularını, yani orta ileri seviye sorularını erite erite olabildiğince fazla kaynak görmeye çalışın ya da alıştırmaya çalışın kendinizi. Baktınız iş oturdu. Hani artık biraz sonra söyleyeceğim şuradaki denemelerle de kendinizi geliştirebilirsiniz. Burada iyice piştikten sonra ben kendimi öyle bir çok detaylı bir şekilde iyice zorlamak istiyorum diyenler için Paraf'ın moru ve 3D'nin AYT geometri soru bankaları var arkadaşlar. Bunların da yine bu şekilde burada kullanabilirsiniz. Ayrıca bak burada Mustafa Yağcı hocamın kitaplarına girelim bence. Bu kitapları özellikle isteyenler oluyordu hocam nasıl kullanılabilir diye. Ya ben bir öğretmen olarak, bir matematik bölümü öğrencisi olarak alıp kendimi inanılmaz geliştirmiştim. İnanılmaz metotlar var içerisinde. İnanılmaz farklı çözüm metotları var içerisinde. Ama bir tanesi şu anda 600 küsür sayfa. Belki eski basımdır. Ondan mı bilmiyorum ama kitaplar çok faydalı. Ama şöyle, bu kitaplar hani TYT, AYT serüveninde yani bitirilmesi zor olan kitaplar. Biri çok güzel farklı metotlarla kavrattırır. İkiyi ise acayip farklı sorularla senin karşına çıkartarak iyice seni pişirir. Ama içerisinde bütün soruların çözümleri çok detaylı bir şekilde verilmiştir. Onu da söyleyeyim yani sizlere. Tamam mı? Yani o kitapları bütün hepsini bitirdikten sonra ben farklı çözüm metotları da görmek istiyorum. Kendimi hani farklı bakış açıları görecek şekilde gelişmek istiyorum diyenler bu kitapların serisini kullanabilirler. Ama dediğim gibi kitap büyük, yani şey bir kitap, kalın kitaplar. Biz öğretmen, ya ben öğretmen kitabı olarak kullanıyorum ve oradan öğrendiğim birçok şey oldu. Fakat YKS öğrencisine ağır gelebilecek kitaplar, onu da söylemiş olayım. Ama bitiren olursa tabii ki de bitiren, mesela bir öğrencim olmuştu. Çok da faydasını görmüştü. Ama ne kadar vakit aldı tabii burada çok daha önemli. Onun kriterini yapmanız önemli. Tamam mı? Şimdi geldik fasiküllere. Fasiküllerde evet denemelere giriyorsunuz, bir şekilde olmuyor değil mi? Biraz temelden girmeniz gerekiyor ve ben bütün konuları almak istemiyorum. Sadece üçgenden alacağım. Sadece dörtgenden alacağım. Tabii burada rasyonel yayınlarını, mikro orijinali kullanmadıysan tabii ya da çapı kullanabilirsin. Karekökün şu an üçgeni var. Diğerleri de çıkacakmış herhalde. Ama bunun yanında toprak yayınlarının üçgen ve dörtgen fasiküllerini, acilin üçgen, işte katı cisim analitik geometrisini ya da orijinal analitik geometrisini ya da apotemin analitik geometrisini kullanabilirsin. Burada şöyle bir sıralama yaptım. Bence kolaydan zora gidecek şekilde ayarladığım zaman analitik geometri için konuşuyorum. Mikro orijinal, rasyonel yani navigasyon, acil, orijinal ve apotemi olarak gidiyor. Ama apotemiye ne kadar hızlı gelirseniz o kadar iyi arkadaşlar. Apotemi içerisinde gerçekten çok güzel sorular var. Yani mesela apotemiyi çözmek yanında başka bir kaynak çözmek istiyorum diyorsan bu üçünden bir tanesini ya dördünden bir tanesini alıp ondan sonra apotemiye geçip apotemiyle olayı kapatın bence. Çünkü gerçekten sizi geliştirecek güzel soruları var apoteminin içerisinde. Diğerleri de yine güzel kaynaklardan ama dediğim gibi bu şekilde analitik geometri kombininizi yapabilirsiniz. Çünkü analitik geometri çok önemli geometride. Birçok yerin bağlantısını analitik geometriyle kurabiliyorsunuz. Şimdi bunları kullanırken ve denemeleri girerken artık bir yerlere kadar geldiniz değil mi?
Ya da üçgenler bitti ya da dörtgenler bitti. Konuları unutmamak istiyorsunuz. Bu durumda da bak size şuradaki 4 tane kitabı önerebilirim. Deneme deposunun üçgenler konu denemesi, deneme deposunun yine dörtgenler konu denemesi var arkadaşlar. Bunları o denemelerin, yani konular bittikten sonra dörtgenleri devam ettirirken üçgenlerden konu denemesi çözersin, günlük rutinine eklersin. Dörtgenler bittiği zaman da dörtgenlerle ilgili hani her gün arada sırada bir kendini kontrol edersin. Deneme çöze çöze konuları canlı tutarsın. Veya bak şurada şöyle bir kaynak daha var. Bunu göstereceğim size. Bu farklı aromatın bu. Bak bu nasıl bir kitap biliyor musun? İçerisinde şu şekilde kutular var. Kutuda bilgiler var. Bilgilerle ilgili bir kılavuz model var burada. İkilik dediğim ya da üçlük dediğim soru tipi. Altında da dörtlük soru tipi var. Bak ikilik soru tipi, 3 ya da dörtlük soru tipi. Görüyor musun? Bak ikilik soru tipi, üçlük dörtlük soru tipi ya da üçlük soru tipi. Hani burada da biraz daha dörtlük soru tipi. Bunlar çıkmış sınav sorularının çok benzerini yazarak koymuşlar arkadaşlar. Yani kuralı altında iki tane sorusu, kuralı altında iki tane sorusu. Hep böyle gidiyor kitabın mantığı. Tekrarınızı bu şekilde bu kitapta da yapabilirsiniz. Burada bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Hani burada konuları bitirdikçe sarmal bir şekilde tekrar etmek isterseniz bak mesela EduPaslar var burada. Birinci ünitede doğruda üçgende açılı var. İkinci ünitede özel üçgen var değil mi? Birinci sarmal denemeyi oluşturuyor. Yani sana sarmal bir şekilde oluşturdu. Birinci ve ikinci ünite ile ilgili. İkinci sarmal denemede ilk üç ünite ile ilgili. Üçüncü sarmal denemede ilk dört ünite ile ilgili. Seni sürekli 3 seviye sorularla, bu kitabın içerisinde sağlam sorular var arkadaşlar. Hani üçlük dörtlük dediğim ya da ikilik dörtlük dediğim soru tipleri var ya, hani zor olan soru tipleri. Onlardan var içerisinde. Dolayısıyla bunu kullanacaksan konuların hepsini bitirmiş, sağlam bir şekilde bitirmiş olman gerekiyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim sizlere. Burada Karekök'ün Yeni Nesil Geometri diye bir fasikülü var arkadaşlar. Bu fasikül de şöyle, içerisinde TYT ve MSÜ'de çıkmış bütün yeni nesil, sadece yeni nesil soruları konu konu ayırmışlar. O şekilde kullanabilirsiniz. Bu da yani ince bir kitap bu da. Yani 47 sayfalık bir ince fasikül gibi düşünebilirsiniz. Bir de altta bak şöyle bir kitap var. Bu da çok özgün bir kitap. Geometride kağıt katlama soruları var arkadaşlar. Bak şöyle bir şey. Onu göstereyim size. Mesela şöyle bir sayfalar var. Soru büyük bir soru değil mi? Bak şuradan tırtıklı. Bu koparılabiliyor arkadaşlar. Bak ben şu an koparttım. Bak şu şekilde buradaydı bu. Bunu koparttım. Soru böyle geldi. Gözüküyor mu? Gözükmüyor herhalde. Şöyle şuradan göstereceğim. Bak şu şekilde oldu ya. Tam şuradan katlamasını yapıyorum mesela. Tamam mı? Şöyle oluyor ya. İşte bu katlamaları çok daha rahat görebilin diye bu şekilde bir kitap hazırlamışlar. Yani çözüm stratejisi kurmuşlar. İçerisinde işte o üçlük dediğim ya da dörtlük dediğim soru tiplerinden de yerleştirmişler. Bak onlar da burada. Tamam mı? Ya zaten ince bir kitap bu da. 105 sayfalık bir kitap. Çözüm stratejisi olarak yani videoyu izliyorsunuz ve benden şunu istiyorsunuz. Hocam siz olsanız ne yapardınız diye. Şimdi ben olsam şöyle bir strateji yapardım. Bu tamamen benim kendi fikrim. Buradaki kitapların hepsi Kaliteli olan kitaplar arkadaşlar ve hani bu seviye seviye bunlardan alternatiflerden seçmek size ait. Ama ben seçmiş olsaydım ben şöyle yapardım. Video ders kitabından konu anlatımını alırdım. Onun yanında 3, 4, 5 ile bağlardım. Nereye bağlardım? Bu tarafı video ders kitabını ve içindeki konu anlatımına bağlardım. Ve buraya bağladıktan sonra, bunun içerisinde çünkü çok fazla soru var. Buraya bağladıktan sonra bu tarafa atmaya çalışırdım kendimi. Ama ben çalışkan bir öğrenciydim ve geometriyi kolay oturtan bir öğrenciyim ben. Sen eğer birlik ikilik soruları çok fazla oturtamıyorsan burada biraz daha oyalanman gerekir. İşte onu da çözdüğün zaman anlayacaksın. O soruları çözerken ne durumdasın o an anlayacaksın. Benim burada biraz daha sanki oyalanmam lazım. Bir ikilik, birlik ikilik soruları biraz daha böyle pişmem lazım. Kendin diyeceksin zaten. Ama olabildiğince buraya atıp buraya attıktan sonra da o dediğim o üst seviye sorularla kendimi pişirirdim. Zaten ondan sonra yani birkaç kaynak bitirdikten sonra denemeleri girdikçe zaten denemedeki netlerimi görürdüm ben. Eksik çıktıkça belki buradaki fasiküllerden birisine gidebilirdim ama burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Acilin şu katı cisimler fasikülü gerçekten çok güzel bir fasikül. Kullanmanızı tavsiye ederim burada da. Daha önce kullandığım için söylüyorum bunu da. Ama zorlar, onu da söyleyeyim. Katı cisimler fasikülü zorlar. Yani hani burada şöyle bir sıralama yapmıştık ya. Hani buradaki katı cisimlerde öyle kolay gibi düşünmeyin ya da orta gibi düşünmeyin. Bence ortanın bir tık üzeri gibi düşünebilirsiniz onu. Ve burada iyice piştikten sonra Apotemi'nin dediğim gibi analitik geometri kitabıyla da olayı bitirirdim. Eğer katlama sorularında eksiğim varsa şu karekökün katlama sorularıyla ilgili kitabını bir bakar. İşime yarayacaksa eğer zorlanıyorsam oraları ayarlardım. Tamam. Benim stratejim bu şekilde olurdu galiba. Bu da benim kendi fikrim açıkçası. Yani bunu söylemekte <laughs> özgürüm herhalde. Özellikle şunu da söyleyeyim mesela. Yani içeriğini bildiklerinden dolayı söylüyorum. Şu gruptaki özellikle Metin'in üniversiteliyim, işte Barış'ın ileri seviye testleri, işte şuradaki ileri seviye testlerde orijinalin o işte mavinin sonlarına, işte o pembe testlerine, 3D'nin hikayeleştirilmiş sorularına, işte Maestro ve Acil'in o hani zorlayıcı testlerine yani mutlaka göz atmanızı isterim. İçerisinden bir tanesini, en az bir tanesini bitirmenizi yani gerçekten tavsiye ederim. Umarım seviyenize uygun bir inceleme olmuştur diyeceğim ama gerçekten benim hayatımda çektiğim en zor video buydu galiba. Yani hazırlık evresi olsun, sonrası olsun, şu anki çekimi olsun. Gerçekten şu an acayip terledim. Umarım anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız lütfen tekrar başa alın. Bu videonun içeriğinde geometri adına gerçekten her şey var. O dediğim 4 seviye olayını iyice kafanıza oturtun. O oturtmalar olduktan sonra kitapları nasıl seçeceğinizi size süreç gösterecek ve düzenli geometri rutinini lütfen bırakmayın. Çünkü geometri soru çözdükçe oturan, alıştığınız bir serüven diyeyim sizlere ve inanılmaz getirisi olan da fark attıran da bir ders. Onu da söylemiş olayım sizlere. Şu emeği beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı eksik etmeyin arkadaşlar lütfen. Abone değilseniz abone olun, bana da destek olmuş olun. Videoların daha fazla kişiye ulaşması için neler yapabilirseniz arkadaşlar bunları yapın ki ben de motive olayım da size böyle, yani gecenin şu anda 12.30'u hatta 1'e geliyor.
Bu çekimi sizlere sunabileyim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.